Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün çok güzel bir yer sunmaya geldim. Altınkum'dayız. Yalı Caddesi'ne sıfır konumda. Hemen e, karşımızda Altınkum sahili mevcut. Çok güzel bir iki artı bir daire tanıtacağım size ama eşyalı bir daire. Terası görüyorsunuz. Muhteşem bir manzaraya sahip. Airbnb'den kiraya verebileceğiniz, günlük kira yapabileceğiniz, çok güzel gelir elde edebileceğiniz muhteşem bir konumdayız. Burası Yalı Caddesi, yani Altınkum sahil kısmı. Zaten Altınkum'a gelenler burayı bilecektir. Karşıda Gloria Jeans var ve gördüğünüz gibi muhteşem bir deniz manzaramız var. Hemen ön tarafta da devlet konağı var arkadaşlar. Burası devlet konağı ve gördüğünüz gibi sahil kısmı onun önünden başlıyor. Tuntaş mevkisine kadar devam eden bir sahili var. Çok büyük bir Altınkum sahilinden bahsediyorum. En kıymetli yerlerden bir tanesi. Hatta en kıymetlisi denilebilir. Çünkü bu bölgede arsa fiyatı gibi rakamları konuşmak dahi çok zor bir iş. Çünkü arsa bulamıyorsunuz burada. Çok büyük rakamlarla konuşuluyor. Ege'nin en güzel sahillerinden bir tanesine sıfır konumda, yani Altınkum sahiline sıfır konumda harika bir iki artı bir dubleks daire tanıtacağım size. Terasının manzarası bu. Muhteşem bir yer. Fiyatımız ne? iki yüz yetmiş bin euro arkadaşlar. iki yüz yetmiş bin euro şu anda on milyon civarında bir rakama denk geliyor. Yuvarlarsak eğer biz bu fiyatı, ki bu fiyatı e, gerçekten hak eden bir yer. E, bunun nedenini de şöyle açıklayayım. Zaten kıymetli ve emsalsiz bir mülk sahibi olacaksınız. Siz isterseniz burayı kiraya da verebileceksiniz ki çok güzel kira getirisi olacaktır. Ya da gelip böyle huzurlu oturabileceğiniz muhteşem bir eve sahip olacaksınız. Birazdan manzarayı tekrar e, göreceğiz. Çıkacağız terasa ama ilk önce aşağıdan başlayalım. Videoyu burada keselim. Aşağıdan başlayalım, sonra yukarıda yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi giriş kısmındayız. iki artı bir dubleks dedim. Alt katlı iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabo. Yukarıda salon, ayrı mutfak artı çok güzel bir terasımız var. Birazdan hepsine bakacağız. Girişte böyle bir alan bırakılmış. Su ısıtıcımız burada, çelik kapımız burada ve burada da yine bir ayakkabılığımız mevcut. Hemen girer girmez sol tarafta bir banyo lavabo sizi karşılıyor. Şimdi daire çok büyük diyemem size, böyle aman aman genişlikte bir daire diyemem ama Airbnb'den ev kiraladıysanız daha önce ya da bu işi yapıyorsanız burası gerçekten size bir otel odası gibi para kazandırabilecek bir mülk. Bu yüzden kıymetli ve fırsat mülklerden bir tanesi. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Burada herhangi bir eksik yok ve sizin yapabileceğiniz herhangi bir masraf da yok bu eve. Hemen taşınabileceğiniz güzel bir ev. Bence kiraya verilirse çok güzel gelir sağlar. Ama şimdi burayı alıp da ben kiraya vermek istemiyorum, oturuyorum diyorsanız da muhteşem bir oturum olacaktır ki o terasın manzarası muazzam. Çok sınırlı sayıda daire var arkadaşlar bu cadde üzerinde. Onlardan bir tanesine sahip olacaksınız. Üstelik her odada da klimamız var. Şimdi burası giyinme odası gibi ayarlamışlar ama Dolap çok geniş ve dolabın arkasında da yine bir pay var. Rahatlıkla buraya yatak, dolap sığacaktır. Dolabı şöyle alacağız. Bu dolabı kaldıracağız. Buraya bir tane yatak alacağız. Çok rahatlıkla sığacaktır. Hatta şöyle bile konulabilir. Tek kişilik bir yatak böyle sığar ama çift kişilik de böyle yerleştirebilirsiniz. Klimamız mevcut dedik. Alt katlara hızlıca bakalım. Yukarı kat çok daha güzel, çok daha önemli. Burada da ana yatak odası gibi düşünmüşler bu odayı. Çift kişilik bir yatağımız mevcut. Şöyle bir giyinme alanımız var. Karşılıklı da dolap konulabilirmiş ama tek tarafa koymuşlar. Yeterli gelmiş. Burada böyle bir şifon yerimiz var. Gayet güzel. Çekmecele falan makyaj masası da yapılabilir istenirse. Burada bir balkon var. Küçük bir balkon. Arka tarafa bakan bir balkon. Ya buranın çok bir önemi yok. Aslında burayı içeriye dahil etselermiş çok güzel olurmuş değil mi? Camla kapatıp mesela burayı depo gibi kullanabilirsiniz ya da e, bu odayı genişletebilirsiniz. Ev gerçekten harika bir ev. Bu bölgede arkadaşlar satılık e, yer bulmak imkansız. Bu bölgenin yani caddeye sıfırız şu an, sahile sıfırız. Bir sokak ya da iki sokak arkaya gittiğinizde iki artı bir dairelerin fiyatları şu an yedi sekiz milyon civarında başlıyor. Biz böyle bir mülkü, denize sıfır bir mülkü iki yüz yetmiş bin eurodan tanıtıyoruz. Şimdi bazıları yazacaktır. Biz bu parayı işte Dubai'den alırız, biz bu parayı İspanya'dan şato alırız falan. Yazılabilir arkadaşlar. Herkesin tercihi farklı. Siz orada yaşamak istiyorsanız oradan alabilirsiniz ama böyle bir mülkün sahibi olmak için de biraz para ödemeniz gerekiyor. Çok kıymetli bir malın sahibi olacaksınız. Neden kıymetli? Çünkü bir benzeri daha yok. Şu caddeyi gezelim, bir tane daha satılık böyle bir mülk bulamayız. Bu yüzden kıymetli. Kıymetli ürünler her zaman değerleniyor. E, dünyada tonlarca bakır çıkıyor ve tonlarca altın çıkıyor. Altın rezervi az olduğu için zaten altın değerli. Bu yüzden arkadaşlar bulunmayacak bir ürün bulduysanız bence alınabilecek bir ürün gibi görebilirsiniz. Şöyle bir dönelim gösterelim. Burası salon kısmı. Klimamız burada. Bir tane e, lavabomuz var. Sonra mutfak kısmımız var. Teras zaten muazzam. Birazdan çıkacağız. Hemen şöyle merdiven kısmından devam edelim yine. Burada böyle bir lavabomuz var. Gayet de kullanışlı. Kafanız falan bir yere değmiyor. Gayet güzel olmuş bak. Buradaki dolaplar falan harika. Bocci marka gömme rezervuarlar kullanılmış. Burası ortalama altı yedi yıllık bir yer değil mi? Alt tarafta market var. Karşıda kahveci var. Dünya ünlü bir kahveci var. Gloria Jeans. Güzel kahveleri var oranda. Mutfak kısmı da burası. Mutfakta dolap sayısı az gelebilir ama alt tarafları komple yaptırdıkları için gayet güzel olmuş. Aslında şu pencerenin bence olmaması gerekiyor. Yani burayı iptal edip burayı da tamamen dolap yapmak çok mantıklı olacaktır. Hem E, mutfağın büyüklüğünü daha net hissetmiş oluruz. Hem de bu camın burada bir işlevi olmadığını görmüş oluruz. Şuraya da güzel bir avize, led bir avize burayı zaten aydınlatacaktır. Hatta elimizdeymişken şuradan bir led çekersek tezgah üstüne muhteşem durur. Yani bunlar küçük masraflar. Şöyle baktığımızda salon gerçekten çok geniş, çok da oturulabilir güzel bir salon. Her odada klima olması ayrı bir avantaj ki zaten iki yüz yetmiş bin euro verecek kişi klimalar takılır diye de düşünmüyorum. Ama buranın en güzel yeri neresi derseniz tabii ki teras arkadaşlar. Şöyle bir terasımız var. Muhteşem bir terasımız var. Şimdi burada elle açılabilir manuel bir tente yapmışlar. Ee, yan tarafta bir depomuz var. Ama yan dubleksi gösterirsek hemen şöyle bir gösterelim. Burada otomatik açılır kapanır bir pergole sistemi var. Bence en mantıklısı bu olacaktır burada. Eğer burayı da öyle yaparsanız çok güzel olacaktır. E, muhteşem bir manzaramız var. Şöyle bir yaklaşır mısın? Sahil kısmını gösterir misin? Şimdi buralar sessiz sakin ama akşamları ana baba günü burada iğne atsanız yere düşmüyor. Sonuç olarak arkadaşlar ben sakinlik istiyorum diyen bir insanın oturacağı bir bölge değil. Ama böyle e, hayatın içerisinde olmak isteyen bir insanın da kaçırmak istemeyeceği bir yer. Hemen ön taraf sahil. Havlunuzu alıyorsunuz, denize gidiyorsunuz ve evinize geliyorsunuz. Kapıdan indiğinizde hani böyle e, yukarılarda yer satarken çarşıya pazara yakın diyoruz ya. Burada öyle bir şey yok. Hemen iniyorsunuz, her tarafınız zaten e, çok hareketli bir gece hayatına açılıyor. E, dışarıya çıkış kapınız. Gayet de güzel bir mevkide güzel bir ev gezdik. Biraz sıcak hava. Bu yüzden e, güneşin doğumu da karşı taraftan bu arada. Gün doğumu da buradan çok güzel gözüküyor. Gün batımını da Mavişehir'den izleyeceksiniz. Çok güzel gözüküyor. Burası da muhteşem bir yer. Biz sabah saatlerinde gelelim ki sakin olsun dedik. Yoksa burada çekim yapmak çok zor. Güzel bir ev gezdik. iki yüz yetmiş bin euroya dubleks bir daire gezdik arkadaşlar. Bence alınabilecek mantıklı bir yer. Dediğim gibi kiraya vermek gibi bir düşünceniz varsa da çok güzel gelir elde edebileceğiniz ve mülkünüzün de her yıl değer kazanabileceği bir bölge ki buradan e, kira gelirini ben hesaplayamıyorum. Yani şu paraya verebiliriz diye bir rakam söyleyemiyorum. Çünkü çok değerli, e, güzel bir bölge ve herkesin e, burada oturmak isteyeceği bir bölge. Yani sadece şu terasta dahi yeterli bir alan var insanların burayı tercih etmesi için bir sebep var. Bu yüzden güzel bir yer arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Ben yaşamın içinde olmak istiyorum. Böyle indiğimde her şeye ulaşabileyim ve e, Didim'in en değerli bölgesi. Hatta şöyle söyleyelim. E, Didim, Kuşadası, Bodrum gibi bir bölgelerle kıyaslarsak böyle bir e, emsalini daha bulamayacağımız bir mülk satın almak istiyorum diyorsanız burası aradığınız yer arkadaşlar. Dediğim gibi eğer e, bir kazanç da sağlamak istiyorsanız buradan çok güzel kira getirisi sağlayabilirsiniz. Zaten konum kendini gösteriyor. Bizim çok da bir şey anlatmamıza gerek yok. Bu bölgeyi bilen için bulunmaz bir fırsat niteliğinde harika bir daire gezdik. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Sıcaktan dolayı bazen böyle konuşmakta zorlanıyoruz. Cümleleri de unutuyoruz. Affınıza sığınıyoruz arkadaşlar. Çok sıcak. Çok sıcak. Sabah saatleri bile buranın sıcak.
Ama kışı çok güzel. Kışına bayılırsınız. Buranın kışı o kadar güzel ki. Tabii yazın burada araç girmiyor. Belli bir saate kadar sabahları giriyor. Kışın e, sürekli açıyorlar burayı. Yani kışın aracınızla rahatlıkla evin önüne kadar gelebiliyorsunuz ama e, yazın sadece bir sokak arkaya ya da bir sokak geriye park edeceksiniz aracınızı. Çok da uzak değil. Hemen bir bina arkamızdan bahsediyorum. Bunu da söylemiş olalım. Gelmeden önce bilin arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.